Ondan sonra olmaz mı? Nasılsınız? Sağ olun. Bize de verin bir kola falan.
Bize günlük 10 saat eğitim verilmiştir. 30 kursiyere eğitim verilmiştir. Bu konuyla ilgili Karaköprü Belediye Başkanımız Sayın Metin Bayindik'i kürsüye davet ediyorum.
Evet. Değerli misafirler, değerli kursiyerler, çok değerli hocamız, belediye meclis üyelerimiz. Bugün merkezi hükümetimizin gençlerin önünü açmak için, gençlerin gerçekten ekonomiye katkı sağlaması için, gençlerin de hayatın içinde ben de varım demesi için KOSGEB destekli hibe vermek için açtığı kursun sertifikayı hak eden kursiyerlerimizin sertifikalarını dağıtmak için bir aradayız. Mevcut hükümet bizim gençlerin yanında olduğunu göstermesi için bu gibi girişimlerde bulunuyor. Biz de sosyal belediyecimizin, sosyal belediyecilik gereği bizim de bunda katkımızın olması için, biz de varız dediğimiz için KOSGEB'in yapacağı iş yerlerinde, açacağı iş yerleri için verdiği sertifikalarda biz de belediye olarak onlara imkan sağladık, yer sağladık, sınıf açtık ve bugün açtığımız sınıflarda kursiyerlerimiz başarıyla sertifikalarını hak edip bugün bizlerin huzurunda sertifikalarını alacaklar, güzel iş yerleri açacaklar. Bu iş yerlerinde gerek ailelerine, gerek kendilerine, gerek ekonomiye, gerek Karaköprümüze, gerek Şanlıurfa'mıza da katkı sağlayacaklar.
Biz hocalar her zaman arayı bulmuşuzdur. Eğitimle öğrenci, öğrenciyle efendime söyleyeyim veli, seçmen ile başkan arasında. Fakat ben böyle bir samimi başkanla aranıza girmek haddim değil. Fakat devletin, hükümetin tanımış olduğu imkanları sizlere servis yaptığı için, servis ettiği için, sizlere bu imkanları ayaklarınıza getirdiği için ben huzurlarınızda kendilerine ve KOSGEB müdürümüze, burada bulunmayan müdürümüze çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sizin adınıza da bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun. Elini en güzel yerine koyun. Benim için önemli.
Başkanım buradayız.
Hayırlı olsun.
Böyle biraz ortaya alalım başkanım.
Bunu hep beraber geçelim.
Arkadaşlar, bizim Abdullah kardeşimiz lokanta işi yapıyor. Lokanta açacakmış. İkinci şubeyi de Karaköprü'de açacak. Karaköprümüz gelişiyor ha. <laughs> Hadi bakalım. Başarılar diliyoruz.
Evet.
Allah muvaffak etsin. Başarılar diliyoruz. Eve katkı olacak öyle mi? Evet. İyi maşallah. Hadi bakalım.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar.
Bu kursu bizlere kazandırdığı için Karaköprü Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Yeni iş yeri açmamızda bize ön ayak oldular. Allah'ın izniyle yeni iş yerimizi açacağız. Bu konuda bize destek oldukları için Karaköprü Belediyesi'ne ve KOSGEB Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz.